Merhabalar, bugün sizlere süngerler hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Gözenek taşıyıcı anlamına gelen süngerler omurgasız hayvanlar şubesindendir. Bunlar iki ince hücre tabakası arasında sıkıştırılmış jöle benzeri mezohilden oluşan gözeneklerle dolu gövdelere ve suyun içlerinde dolaşmasına izin veren kanallara sahip çok hücreli organizmalardır. Su diplerinde kayalara, hayvan kabuklarına veya zemine yapışarak yaşarlar. Süngerler suyu içine alıp filtre ederler. Böylece suyu temizlerler. Sonra da içlerine takılan şeyleri yerler. Süngerler diğer türlere dönüşebilen ve işlemdeki ana hücre katmanları ile mezohil arasında sıklıkla yer değiştiren özelleşmiş hücrelere sahiptir. Süngerlerin sinir, sindirim veya dolaşım sistemleri yoktur. Bunun yerine çoğu yiyecek ve oksijen elde etmek ve atıkları gidermek için vücutlarında sabit bir su akışını sürdürmeye güveniyor. Süngerler çok hücreli olmaları, heterotrofik olmaları, hücre duvarlarından yoksun olmaları ve sperm hücreleri üretmeleri bakımından diğer hayvanlara benzer. Diğer hayvanların aksine gerçek dokulardan ve organlardan yoksundurlar. Bazıları radyal olarak simetriktir ancak çoğu asimetriktir. Vücutlarının şekilleri suyun besinleri biriktirdiği ve ardından oskulum adı verilen bir delikten çıktığı merkezi boşluktan maksimum su akışı verimliliği için uyarlanmıştır. Yaklaşık beş bin ila on bin bilinen sünger türünün çoğu sudaki bakteriler ve diğer mikroskopik yiyeceklerle beslenmelerine rağmen bazıları fotosentez yapan mikroorganizmaları endosentezleyici olarak barındırır ve bu ittifaklar genellikle tükettiklerinden daha fazla yiyecek ve oksijen üretir. Türlerin çoğu bazı türlerde salınan ve diğerlerinde anne tarafından tutulan yumurtaları döllemek için sperm hücrelerini suya salarak cinsel üremeyi kullanır. Döllenmiş yumurtalar yerleşecek yer arayışında yüzerek uzaklaşan larvalara dönüşür. Süngerlerin parçalanmış parçalardan yeniden oluştuğu bilinmektedir. Ancak bu yalnızca parçalar doğru hücre türlerini içeriyorsa işe yarar. Birkaç tür tomurcuklanarak çoğalır. Çoğu süngerde mezohil adı verilen dahili jelatinsi bir matris bir iç iskelet işlevi görür ve yumuşak süngerlerdeki kayalar gibi sert yüzeyleri kaplayan tek iskelettir. Demosponklar tüm tatlı su türleri dahil olmak üzere bilinen tüm sünger türlerinin yaklaşık yüzde doksanını oluşturur ve en geniş habitat yelpazesine sahiptirler. Kırılgan cam süngerler, silika sivri uçlu yapı iskelesi ile kutup bölgeleri ve yırtıcı hayvanların nadir olduğu okyanus derinlikleriyle sınırlıdır. Tüm bu türlerin fosilleri beş yüz seksen milyon yıl öncesine tarihlenen kayalarda bulunmuştur.
Yapılan araştırmalar süngerlerin diğer tüm hayvanların kardeş grubu ya da atalara ait bir parafilik sınıf olarak kaldığını gösterdi. Sert elementler içermeyen, tamamen yumuşak lifli iskeletlere sahip az sayıdaki Demosponge türü binlerce yıldır insanlar tarafından dolgu ve temizlik araçları gibi çeşitli amaçlarla kullanılmaktadır. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde bunlara o kadar ağır bir şekilde avlandı ki endüstri neredeyse çöktü ve sünger benzeri malzemelerin çoğu artık sentetik. SÜNGERLER ve bunların mikroskobik endosimbiyotları artık çok çeşitli hastalıkları tedavi etmek için olası ilaç kaynakları olarak araştırılmaktadır. Yunusların yiyecek ararken süngerleri alet olarak kullandıkları gözlemlenmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.